Bugün pazar günüme eşlik ediyorsunuz. Sabah şöyle güzel bir kahvaltıyla uyandım. Bugün kendime birkaç hediye almak istiyorum. Kendime erken doğum günü hediyesi. O yüzden AVM'ye geldim. Önce istediğim bir saç şekillendirici vardı. Onu alıyorum. Sonra da Pandora'dan istediğim bilekliği ve charmları alıyorum.
Yorum.
Pandora'da 3 al 2 öde kampanyası vardı şansıma. Bu bilekliği oluşturdum. Charmlar da o şekilde 6000 küsuratlı bir fiyat ödedim ama gerçekten değdi çünkü bayağıdır istiyordum. Alışveriş merkezinde pazar gününü şu şekilde sakin alışverişle geçirmeyi o kadar çok seviyorum ki. Bana kendimi inanılmaz iyi hissettiriyor.
Kıyafet.
Kıyafet denemekten nefret ediyorum. Kıyafet denemek hiç benlik bir şey değil bu arada. Ben genellikle denemeden alıyorum.
Da.
Doğum günüm için şu mumları alıyoruz. Benim için özel bir tatil planlanmış. Nereye gittiğimizden haberim yok. Bakalım nereye gideceğiz. Onları da çekerim inşallah. Yemek yiyoruz. Sonrasında market alışverişine geçiyoruz ve biraz da market alışverişi yapıyoruz.
Rus.
Market alışverişte yine çok sevdiğim bir aktivite. Bu arada markette bayağı bergamotlu çay aradım. Ben çok seviyorum.
Rum.
Tomurcuk ya da bergamotlu olmayan çayları içemiyorum ben bu arada.
Da.
Market alışverişini de tamamlıyoruz ve sonrasında eve geçiyoruz.
Rus.
Heyecanla kendime aldığım hediyeleri açıyorum burada ve sizlere gösteriyorum.
Bekliyorum.
Beklemediğiniz anda böyle ince düşünülmüş hediyeler, sürprizler var ya. Bence onun gibi aynı o hissi veren bir his varsa o da kendi paranla kendine aldığın şu hediyeler. Bence dünyanın en keyifli, en tatlı hislerinden birisi.
Ler. De.
Kendime hediye almayalı, kendimi ödüllendirmeyeli o kadar uzun zaman olmuştu ki bu hediyeler bana çok iyi geldi. Bu saç aletini ben bayağı araştırmıştım.
Bu.
Zaten Aleyna da aldı. Ondan da bildiğim için emin olarak aldım. Gerçekten çok güzel bir alet. Ben hem saç kurutan hem de saç şekillendiren bir alet istiyordum.
Ben.
Tam bir fiyat performans ürünü. Daha önce niye almamışım dedim hatta.
Daha.
Geç keşfettik bence.
Saçı.
Saçlarımı da yeni boyatmıştım. Dün de dip boyası yaptırdım ve sonrasında bir gaza geldim. Böyle bir saç aleti alayım dedim kendime. Yani abla açılıyor musun sorularını da bu şekilde yanıtlamış olayım.
Neyse.
Neyse, günü bu şekilde kapatıyoruz.